Selam arkadaşlar, nasılsınız? Çok şükür bizler de iyiyiz. Az önce dükkana bir müşteri geldi. Bıçakları görmek istedi. Bıçakları gördü. İki tane de bıçak aldı gitti. Sağ olsun. Allah razı olsun. <coughs> Bu arada bıçaklar hep karışmış. Ustam da bıçakları topla dedi. Bakalım hangi hangi bıçağın kını hangisi belli değil, karışmış. O arada ben de video çekmek istedim. Gördüğünüz gibi bu eğri bıçağın kını bu. Bununki. Karışınca arkadaşlar bıçakların kınını bulmak gerçekten zor oluyor. Bu bunun hadi. Ortalık çok fena karışmış. Bu daha bitmemiş bıçak. Niye bitmiş bıçakların içinde? Bu bıçak. Ekmek bıçaklarının ekmek bıçaklarımızın kını yok. Bu da tamam. Bu daha bitmemiş bıçak var bir tane. <coughs> Evet. Hmm. Şurada bir tane nakkaşlı bir bıçağımız var. Benim yüzüme ne sürülmüş? Bir şey olmaz. Kasara sürülmüş. Bu da bunun. Bıçakların yerleri var şöyle. Böyle kolay giriyor. Tamam.
Bunları şimdi kutularına koyalım. Yerlerinde dursun. Ekmek ve makarna bıçaklarımız. Bu da daha bitmemiş. Bunu da yerine koyalım. Bunlar eğri bıçaklarımız. Şunlar da ette balıkta paslanmaz. Dövme tamamen el yapımı olan bıçaklarımız. Daha bunların işlemleri var. Daha bitmemiş. Onlar dursun. Şunları da yerine koyalım. Bunları da ayıralım da öyle koyalım. <coughs> Sonra karışıyor. Büyük bıçakları ayırıyorum. Tamam, bu da buraya. Bunları da buraya. Şunları kutularına koyalım. Bunları da oraya. <coughs> Siz de gelin bakalım. Siz de buraya. Tabak bıçaklarımızı şöyle koyalım. Kutusuna. Şöyle ekmek bıçaklarını, tabak bıçaklarını yakından göstereyim mi? Şunlar biraz daha küçük olanlar. Bu da bir tık daha büyüğü. Şu benim ilk dövdüğüm bıçak vardı ya. O. Kabzdaki deseni görüyor musunuz? Çok hoş. Çok beğendim ben de. Bunlar da el işte dediğimiz şey, makarna falan kesmek için ideal. Bakalım, kapaltalım. Bunları yerine koyalım. Niye kapanmıyorsunuz? Şurada babamın. Şurada da babamın tekkisi var. Akıl foteli. Bıçakları yerine koydum. Üstlerini de kapattım. Babamın da akıl fotelini kafama taktım. Bıçaklar da şurada. Nerede? Şurada yapılacak duruyor.
Bu arada babam odun parlıyor. Ben onları taşımaya gideceğim. Odun videosunu da çekeceğim biraz inşallah. Vakit buldukça video çekiyorum. Bu hafta çok yorucu bir haftaydı. Kış geliyor diye odun aldık. Odunları taşıyoruz. Babam parlıyor. Ben şimdi odunları taşımaya gideceğim. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.